Sokrates neden demokrasiden nefret etti? Sokrates, İsa'dan önce 399 yılında Atina gençliğini yozlaştırmak suçuyla felsefe yaptığı için baldıran otu zehriyle zehirlenmiştir. 500 Atinalı'nın oy kullandığı seçimde %52'lik çoğunluk evet oyla idam edilmiştir. Oysa ki Sokrates demokrasiden değil de daha çok uygulanış biçiminden nefret ediyordu. Bu konuda çok endişeli ve pesimist birisiydi. Öğrencisi Platon'un kitaplarında böyle birisi olarak tasvir edilirdi. Sokrates, Platon'un bir diyaloğunda Adeimantus isimli bir kişiyle demokrasinin eksiklerini ve hatalarını anlatmaya çalışır. Ve ona şu örneği verir. Eğer ki deniz yoluyla bir yolculuk yapmak isteseydin, geminin kontrolünün kimde olacağını nasıl karar verilmesini isterdin? Rastgele ve herhangi bir grup insan tarafından mı, yoksa deniz seyahatleri konusunda deneyimli ve bilgili eğitimli insanlar tarafından mı? Ve tabii ki de Adeimantus ikinci seçeneği istediğini söyler. Sokrates'in cevabı ise şu olur. Peki bu durumda nasıl olur da bir ülkedeki yetişkin insanların rastgele herhangi bir grubunun ülkeyi kimin yöneteceğine karar verebilecek donanımda olduğunu düşünebilmekteyiz. Sokrates'in söylediği şey oy kullanmanın yetenek olduğudur ve herkeste bu yeteneğin olmayacağıdır. Yanlış anlaşılmasın, Sokrates elitist bir görüşe sahip değildi. Sadece oy kullanmanın derin düşünebilen insanlara verilmesi gerektiğini, bunun ancak bir eğitimle ve böyle düşünebilen insanlara verilebilecek bir yetki olduğunu savunurdu. Sokrates o zamanlarda demagogluğu ve böyle kişilerin iktidara gelmesini eleştirmiş ve Yunan halkı da bundan korkmuştur. Ve demagogluk yapan dolayısıyla popülist liderlerin yıkımına uğramaktan da maalesef kaçamamışlardır. Ne yazık ki Sokrates demokrasinin sıkıntısını birinci elden çekmiş birisi ve biz günümüzde Sokrates'in söylediklerinin birçoğunu unutmuş vaziyette demagogluk yapan liderlerin peşinden sürükleniyoruz.